Şimdi arkadaşlar, saat tam sekiz buçukta bu evden tüm Türkiye'ye canlı yayına geçeceğiz. Ve yaklaşık üç saat yayında kalacağız. Ve arkadaşlar, bu Türkiye'nin ilk canlı ve gerçek aile komedi dizisi olacak. Ve size söyleyeyim, hepimiz Türk televizyon tarihine geçeceğiz.
Erman duydun mu? Tarih olacağız bu akşam.
Ee, bize de bu yakışmaz mı abiyim? Bize de bu yakışmaz mı yani?
Erman, bana ve aileme böyle bir onuru yaşattın ya. Sen dünyanın en mükemmel kocasısın.
Evin çeşitli yerlerine sekiz adet kamera gizledik. Okey? Yayını bunlarla gerçekleştireceğiz.
Yani neden gizli kamerayla çekiyorsunuz ki yani? Biz zaten doğal normal halimizde takılacağız değil mi? Ayıp bir şey yapmayacağız ki.
Evet. Bizim her şeyimiz ortadadır, gizlimiz saklımız yoktur.
Yalnız bir tek bu Yarcan Cunubu tehlike arz ediyor. Onu çok fazla kameralara göstermeyelim.
Rahat ol enişte. Bir kamera da benim odama yerleştirdi yönetmen abiler. Ben de kendi dünyamdan kendi canlı yayınımı yapacağım sevgili seyircilerime.
Vallahi mi diyorsun lan?
Karışma, bende.
Efendim biz kameraları olur da bir misafiriniz gelirse sizin canlı yayında olduğunuzu anlamasınlar diye yerleştirdik. Çünkü aksi takdirde size karşı hiç doğal davranamazlar. E bu durumda o sizin içten gelen natürelliğiniz, o doğallığınız da bozulur. O yüzden.
Evet gerçekten, çünkü biz çok doğal, natürelik bir aileyizdir.
İşte bu yüzden telefon edip kimseyi çağırmak yok. Sizi canlı yayında görüp gelenleri biz zaten kapıdan göndereceğiz. Ancak yayında olduğunuzu bilmeden gelenler kalabilirler. Ama onlara da siz hiçbir şey çaktırmayacaksınız. Yoksa elenirsiniz ve bütün büyük hediyelere bay bay. Okey?
Merak etmeyin, bize kimse misafir gelmez.
Erman doğru söylüyor. En son bin dokuz yüz doksan dokuzda gelmişti.
Doğru, evet. Hocam yani şöyle e, kameralar karşısında rahat davranabilir miyiz yani rahat?
Ne istiyorsanız o en doğal halinizi almak istiyorum.
O kadar da doğal değil de.
Rahat olun dedi lan. Rahat olun dedi yani, rahat hareket et. Her şeyi yapın diyor yani, değil mi?
Yani tabii ahlaka mugayir şeyler dışında bir şeyler yapmazsınız tabii.
Yok yok, ben zaten hani bunları giyiyorum. Evde de böyle duruyorum.
Ama zaten Erman evde de normalde işten gelse dahi bile böyle takım elbiseyle gezer. Çünkü biz medeni bir aileyiz.
Yani bak onu bastırdığın iyi oldu.
Tabii biz bu derece medeni insanlarızdır. Yatarken ben bakın mesela kendime olan saygımdan diyelim bir tek bu gülü çıkardım. Aynen kıyafetlerimle bu şekilde ayakkabılarım, makyajım yatarım. Beyim çoraplarını bile çıkarmaz kendisine olan saygısından.